Edeceksin diyor sana. Ya eyyühellezine amenu. Dün zikrettim ama sadece hatırlatmak için, konuyla alakalı olduğu için. Ey iman edenler, buyur ya Rabbi, buyur ey Allah'ım, emret ya Rabbi. La tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Yapmış olduğunuz iyilikleriniz, sadakalarınız, zekatlarınız, hayır-ı hasenatlarınızı başa kalkarak, eziyet ederek sakın onları iptal etmeyin, geçersiz kılmayın Allah diyor. Öyle ya bazıları. Ben sana yardım ettim. Biz sana yardım etmedik mi? Keşke etmeseydin. Allah sana diyor ki la tubtilu. Zaten niyetin ihlaslı değilse hiçbir şey alamazsın. La tubtilu Allah diyor. Bir adam bir gence burs veriyor, akrabası babasıyla tartışmış. Arıyor, yeğen babana haddini bildir. Bak sana harçlık göndermez iken ben sana burs veriyordum diyor kendisine. Maşallah, maşallah. Keşke vermeseydi. La tubtilu sadakatikum. La tubtilu sadakatikum bil menni vel ezâ. Başa kalkarak, eziyet ederek, minnet ederek sakın amellerinizi ihbat etmeyin diyen Allah'tır. Allah'tır. Yarın kıyamet gününde gittiğin zaman ya Rabbi ben şu kadar iyilik yaptım göremiyorum ya Rabbi. Ya ama hepsi gitti. Gitti. İşte bu duruma düşmemek için sakın böyle olmayın Allah diyor. Kafirler de mallarını infak ediyorlar değil mi? İşte yardım ediyorlar, tırlarla, yemekler, çadırlar, şu bu. Allah hiçbirini kabul etmiyor. Niçin? İman etmediklerinden dolayı. Ama siz iman etmiş olduğunuz halde böyle yaparsanız aynı onlar sınıfına girmiş olursunuz. Benzetme var. Dikkat edin Allah Tebareke ve Teala.